Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve yerhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. İkin cihan serveri Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin seni tefekkür ettiği, senin rızana ulaşmak için mücadele ettiği Nur Dağı'nın tepesindeyiz. Ya Rabbi, bu dağı Kur'an'ın nuruyla nurlandırdığın gibi bizim gönüller, gönlümüzü de Kur'an'ın nuruyla nurlandır Ya Rabbi. Yavrularımızı Kur'an'ın nuruyla nurlandır Ya Rabbi. Bizleri İslam'a hadim eyle Ya Rabbi. Bizleri Kur'an'a hadim eyle. Ya Rabbi bizleri Resulullah'ın yolundan ayırma. Ya Rabbi bizlere kendine layık kul eyle, Habibine layık ümmet Mustafa, Muhammed Mustafa'ya layık ümmet eyle. Ya Rabbi umduklarımızı nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eyle. Bizden dua bekleyen kardeşlerimizin hayır namına bütün dileklerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu güzel mekana, şu güzel beldeye, Kabe-i Muazzama'ya, Medine-i Münevvere'ye birçok kere gelip Resulullah'ın ravzasına gitmeyi, Kabe-i Muazzama'da tavaf etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, ibadetlerimizi, umrelerimizi kabul eyle. Senin yolunda ömrünü tüketenlerden eyle. Senin, senin yolunda mücadele edenlerden eyle. Evet, hatalarımızdan, kusurlarımızdan bizler sorumlu tutma. Bizlerden öncekilere yüklediğin gibi bizlere ağır yük yükleme. Gücümüzün, kuvvetimizin yetmeyeceği şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affeyle. Günahlarımızı bağışla. Bize merhamet eyle ve acı. E sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Semavi ve arızi afatlardan bizleri muhafaza eyle. Cümlemizi aziz ve bahtiyar eyle. Resulullah'ın şefaatine nail eyle. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.